Buyurun. Sazınızla geldiniz.
Hoş geldiniz.
Türkü mü hazırladınız bize?
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız değerli arkadaşlar?
Sazıyla sözüyle.
Evet.
Buyurun. Bize türkü mü hazırladınız?
Çok teşekkür ederim. Bir, şöyle bir küçük dörtlük sevgili gelinime hazırladım.
Buyurun. Ot.
Oo,
Oo,
Evet.
jeste bak.
Cemile türkü yap.
vay, bana jest mi yaptı?
Evet bir tanem.
Oo. Ne güzel.
Senin gidi zalimin kızı, yüreğime Cemile koydum büyük bir sızı. Cemile akıllarına gelince gider rakiplerin inan ki başında sızı aklı, başından aklı. Oy Cemile canım Cemile, gülüm Cemile.
Seni görünce. Bak.
Yaşa be görünce.
Bir şey söyleyeyim sana. Seni öven güzel şey. Seni görünce rakiplerin aklı başından gidiyor diyor.
Aa, güzel. Tabii, beni görünce rakiplerin gider aklı.
Bana. Ama zalımın kızı demiş sana.
Rahat dur, rahat.
Olabilir.
Zalımın kızı demiş.
Ne demiş?
Olabilir.
Zalımın kızı da diyor.
Ama o nedir? O nedir ama?
Abi türkülerde açıklasın, doğru söylüyor.
Ama çok güzel bir şeydir o.
Bir şey özür dilerim.
Doğru söylüyor. Bak söyle söyle abla söyle.
Özür dilerim.
Niye özür diliyorsun bacım, söyle.
Yok yok sizin, sizin lafınıza, lafınızın
Ay yok, zalımın kızı dedi ya.
Estağfurullah buyurun.
üstüne sizden izin almadan.
Estağfurullah, ben biliyorum da söyleyin diyorum.
Bakın e, değerli arkadaşlar, zalim demek o değildir. Yüreği yakan zalimdir.
Ha öyle demeyi demek istiyor.
E yüreği mi?
Mesela e, özür dilerim, bedenen yakmış, ciğerini yakmış, kalbini yakmış.
Çetin demek gibi. Çetin ceviz gibi.
E, çetin ceviz denmez ona.
Yok yok.
O, o, o ayrıdır. Yüreğimi yaktın.
Anadolu'da böyle doğru söylüyorsun ablam.
Tabii mesela sevgili sevgilisi bir şey demiş değil mi? Se, senin sevgilin sana karşılık vermedi.
Ku, sevgilim yok gibi.
Kur gibi. Yaptı.
Bekar.
Zalim semkar.
Hmm.
E şimdi Şehriban bana sözde türkü yaptı. Bana yaranmaya çalışıyor gibi gözükmeye çalıştı. Yani zalımın kızı da bu biraz bu dürtmektir yani. Hayırdır yani sen alttan alttan bana laf mı sokuyorsun Şehriban? Ben böyle şeylere gelemem, kusura bakma.
Cemile'nin görümcesi Şehriban, halk ozanı Cemile'yi dörtlük yaptı. Ya Cemile ne anlar dörtlükten, beşlikten? E zalimin kızı diyor. Kadın aslında iltifat ediyor Cemile'yi sevdiği için. E Cemile bozuldu gibi oldu ama benden söylemesi Cemile bunu da gönderir.
Açınız efendim.
Açıyoruz efendim.
Değerli Fatih Bey pişmiş.
Pişmiş.
Tadı güzel, tadı güzel, tadı güzel.
Bana bırakın.
Çünkü şöyle bir şey e, arkadaşlar, bir insan şöyle bir ağzına alıp da bir çiğneyip bir şöyle bir onu bir dinlendire dinlendire böyle bir damak tadına e, göstermesi lazım.
Oh oh oh.
Ama o kadar vaktimiz yok.
Soğanlar tadı geliyor mu?
Tamam.
Karamelize olmuş mu? Soğan tadı geldi mi ağzına?
Çok güzel. Ben bunu sevdim, harika.
İyi ezmiş mi? Püre iyi olmuş mu?
Püresi mükemmel e, değerli Fatih Bey.
Şimdi bu durumda sen bu tabağı beğendin oluyor.
E, bu tabağı beğendim.
Ya beklemediğim bir şeyle karşılaştım.
Ama bir bakacağız.
Bu kadar iri köfte pişer mi diye düşündü.
Ama hiç yorum yapmıyor ya.
Evet.
Ama pişmiş dedi.
Evet.
Bunu unutmayın. Köfteyi beğendi, soğan tadını da aldım.
Ee, e, baharatları güzel, hafif bir acı, çok minik minik acı.
Baharatları nasıl geldi? O bu biberden.
Ha tabii ki, işte onun için diyorum.
Tamam. Peki, iki numaraya geçiyoruz. Açtık.
Buyurun efendim. Bu, bu benim boğazımda kaldı, bu güzeldi.
Birinci tabak diyorsun. Neden öyle? Peki açıklayın bunu.
Açıklayayım.
Bu pişmemiş değil herhalde.
<clears throat> ee, pişme, e, pişme evet ama çok kalındı.
Bu da pişmiş ama ama çok kalın yapmış.
Evet, çok kalın yapmış. Çok kalın olduğu için de etrafı bir şey yok, içi çiğ kalıyor. Yok, bunun püresi daha güzel.
Tadı mı?
E, tadı biraz sıkıcı.
Anladım.
Evet, tadı sıkıcı.
İkinci, ikinci tabağı çok beğenmedik. Üçüncü tabağa geçtik o zaman. Kaldırdık.
Bunun sosu çok güzel. Bunun sosu çok güzel.
Evet.
Ee,
Sos dediğin hangisi yani?
a, püre,
Püresi.
Ha, püresi. Hmm.
püresi pardon, püresi çok güzel. Affedersin, püresi çok güzel.
Nesi güzel? Neden güzel bunlara göre?
Tadı güzel. Ee, içindeki baharatların e, kokusu çok güzel. Ee,
Baharat yok abla
Baharat
ya şey
içinde.
yok içinde.
neydi?
Tuzu.
Brokoli.
Ee, ha, brokoli, patates.
Tuz var sadece.
Güzel tat gelmiş yani birbirine,
Tuzu mu güzel?
Güzel tat geldi.
birbirine karışmış.
Evet, çok güzel olmuş.
Peki köftenin yorumunu alayım.
Ee, köf, e, köfte dediğim gibi aynı bu köfte gibi çok kalın.
Pişmiş mi soğanı?
Bakın şey, bakın bunlar ikisi birbirine benziyorlar efendim.
Bu arada buna çok tuzlu dedi.
Hoşlanmadı demek oluyor. Bu iki köfte birbirine benzediğine göre köfte böyle olmamalı dedi.
E püreleri?
Bu köfteleri beğenmedi, püresini beğendi bu tabağı.
Bunun püresi güzel, köftelerin aynısı.
Peki bunun
Bunun, bunun ikisi aynı, sadece içlerinde bu bir değişik.
köfteyi beğendi.
Tabii bu da bu hem ezmesini beğendim hem de köftesini beğendim.
Hadi Ozan'ım, sevgili Ozan'ım ver puanları. Ama birden.
Değerli arkadaşlar bu e, bu kalsın. Bu zaten belli. Bu ikisi, bu ikisi.
Hı.
Bunların ikisine iki veriyorum.
Abo.
Ya Allah aşkına ya.
Helal olsun görümceciğim.
Buna çok tuzlu dedin.
Ve ama bak.
Evet buna şimdi beş mi vereceksin?
Şehriban abla
Salma daha
Yüksek puan
dedin ki ikisi
belli değil.
vereceğin diye aklım gitti.
aynı dedin.
Hayatım e, şimdi şöyle bir şey. Bak ben bunu beğendim. Bunu beğendim.
Strateji yapıyorsun.
Strateji yapıyor.
E tabii ki de yapacak. Aa, sizinkiler yaparken iyiydi.
Ne yapayım hayatım? Tamam.
Seninki puan vermek bile istemedi.
Değerli arkadaşlar, e, ya yanlış anlamayın.
Hayırdır? Aferin kız. Aferin.
Bakın ben dediğimi ispatladım.
Tamam Şehriban ablacığım.
Arkadaşlar da geldi.
Tamam bir açılsın da görelim.
Tamam.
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 Bunlar, bunların ikisine iki verdim.
Yazılmış.
İkisine iki verdim.
Yazılmış.
Evet.
Üç ve iki numaralı tabaklar iki, bu beş puan.
Evet. Bu beş.
Koskoca halk ozanı bile senden korktu, iki verdi, beş verdi.
Korkuyla alakası yok.
Ya niye korkayım ya? Aşk olsun.
Strateji uygulamak zorundayız. Çünkü biz burada yarışmacıyız ve burada kalmak için her türlü strateji uygulamak
Bunları not.
Sevgili gelinim.
zorundayız.
Dişi,
Gel.
Aynen öyle.
dişi Reşat Ertaş'ı bile korkuttu.
Üf, he he he.
Şehriban Hanım iki puan verdiği bu tabaktaki karamelize soğanlı tavuk köfte için bu köfte benim boğazımda kaldı. Pişmiş ama çok kalın olmuş. Soğanın tadı çok güzel geldi. Püresi hiç olmamış. Tadı çok sıkıcı dedi. Sıkıcı artık ne demekse gelin bunu bir sorsun bence. Bakalım Şehriban Hanım'dan iki puan alan bu tabağın sahibi hangi gelinimiz?
Çektik.
Abo, silmez.
En güzel tabağa iki verdin.
Canım ben yalan söylemem. Ben buran, buradan söylüyorum.
Doğru söylüyor.
Sen oradan söylemedin bu sefer.
Oradan söyleme, dilinden, damağından söyle.
Aynen.
Ben nasıl?
Lezzete ver.
E, e peki.
Lezzete lezzet.
Ya Nur sen bir dur ya.
Ya işte lezzetleri.
Senin tabağını açılmadan kadına ne saldırıyorsun?
Ablacığım burada oynamayın, ha, oynamayın burada.
Hayatım.
Burada oynamayın.
Ya neyini oynadık? Ya ben oynamam.
Oynamayacaksın burada.
Tamam ben oynamam.
Sen oynuyorsun şu anda.
Bak başkası oynuyorsa ben oynamam.
Ne oynaması Solmaz
Ben Allah
Ben oynamam.
ya.
sana da iyi dedik, sen de.
Ben oynamam kızlar. Kızlar ben oynamam.
Solmaz oynamıyor o.
Hayır.
Ben oynamam kızlar.
Ablacığım bak şimdi sen en güzel tabağa iki veriyorsan seyirci orada, her şey orada, herkes orada, yemeğin nasıl yapıldığını görünür.
Ya neyini oynayayım? Olunca iyi de güzel olsaydı. Peki seyir, siz diyorsunuz ki en güzel tabağı seyirci orada. Peki seyirci tattı mı?
Kalın olmuş.
Kalın olmuş.
Ablacığım köfte bu, bu budur yani. Bunun tarzı bu, bu yemeğin tarzı bu.
Ama işte ben sana o onu verdim.
Anne köftesi değil bu.
Verdim işte aynısını. En güzelinden verdim.
Sıkıcı dedi. Sen benim şeyimi, brokolimi nasıl sıkıcı dersin?
Senin brokoli olduğunu nereden biliyorsun?
Keyifsiz demek istedi.
Brokoli ve e, patates ezmemi nasıl püreme sen sıkıcı dersin? Bir kere onların içinde baharatlar atıyorsun ki kafadan. Baharatların kokusu hoş geldi.
Evet.
Tuzun kokusu mu geldi sana?
Evet canım. Ne diyeyim daha?
Koskoca halk ozanına bak.
Ha ne diyeyim sana daha? Allah Allah.
Solmaz. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi o kadın mesela benim görümce köfteyi ben susamayacağım.
Sen sus.
Köfte yerken mesela onun tadı gelmiştir.
Sen sus.
Oradan baharatı almıştır.
Evet. Evet.
Ondan sonra da o brokoli patates yiyince tatlar birbirine karıştığı için
Karıştı.
Bir kere sen buna çok tuzlu dedin.
aynısı baharatın orada da olduğunu düşünmüş olabilir ki bu normal bir şey.
Ben buna güzel dedim.
Çok tuzlu dedin.
Gayet de güzel bir şey söyledi.
Çok tuzlu var içinde dedin.
Güzel dedim. Sıkıntı yok.
Sıkıcı derken yani keyif alamadım, tat
Kayıtlar var.
Bak tamam kayıtlara bir şey demiyorum.
alamadım anlamında söyledi. Ya bunu bir kibar bir şekilde de söyleyebilirdi ama söyleyemiyor işte.
Açsınlar.
Şekil olarak şef ne dediyse herkes onu yapmak zorunda. Senin dediğini yapamayız maalesef abla.
Bir şey diyeceğim. Tamam şefiniz öyle demiş olabilir.
Burada önümüze bir menü çıkıyor.
Biz bir tane şefiniz demiş olabilir. Ben bir şey demiyorum.
Bak ben seni seviyorum.
Ama bizim
Sen hemşerimsin ama bugün yaptığın hiç hoş değil.
canım ve hemşerili bırak uzat, sen hemşerili bırak. Gerçekten ben kalbimden verdim sana.
Ben seni kayırıyorum.
Ben bunu kestim ağzıma koydum boğazımda kaldı.
Kalpten verme ama damaktan tattan ver.
Sesimi çıkartmadım.
E indiremedik.
Neyi bağ? Bana ne sen çiğneyemiyorsan senin dişin kesmiyorsa beni
Kadının, boğazı, kadının boğazında kalmış canım benim.
Aa, öyle değil ki yani yutkunamadım bunu.
ilgilendirmez. Ablacığım o zaman az parça alacaksın.
E, küçük aldım zaten bak.
Büyük almayacaksın.
Aha, aha bak küçük.
Anladım ya, yemek programına geliyorsun sonuçta.
Hanımlar, Şehriban Hanım bence Cemile'nin baskısı yüzünden iki tane iki puan kullandı.
Yok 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 yok.
Baskıyla hiç alakası yok.
Hayır hayır. Aha kendisi.
Korktu korktu.
Ben sana baskı yaptım mı yapmadım.
Yok yok yok.
Hayır asla.
Geldim geleli Cemile'den ben baskı maskı neyi görmedim.
Korktu. Ondan korkudan
Asla.
Ya kendi gelini zaten kabul etti
Cemile'ye şey yaptım.
O, o bir formatımız.
yaptığını. Şehriban ablacığım ben de sana söylüyorum, Solmaz da söylüyor. Bir kabul et, bir kabul et. Zaten kız kendi ağzıyla baskı yaptığını söylüyor. E sen de puanlamada verdiğin yorumlarla kendini ele veriyorsun. Zaten baskın bir karakter Cemile. Baskı mutlaka alıyorsun.
Ben kadına baskı yapmadım. Sadece güzelce uyardım. Hatta kendisi de bana dedi ki sen neden gelip bana öyle söylemedin? İşte neden bana beğendiğin tabağa aynı puanı vereceksin, beğenmediklerine aynı puanı vereceksin? Niye demedin? Keşke deseydin. Keşke beni başta uyarsaydın dedi. Ben sakin bir şekilde bak Şehribancığım böyle olmaz böyle olur. Yoksa bu bizim sonumuz olur diye sadece küçük bir atıfta bulundum. Kalkıp da ben kadını korkutmadım, ben kadını şey etmedim.
O bir format.
Allah, strateji yaptığımızı kabul ettik yani. Niye burada şimdi
Cemile senden
E ne
söylüyor?
bir şey söyleyeceğim.
baskıyla alakası yok. Strateji başkadır, baskı başkadır.
Cemile'den korkusundan gitti ona beste yazdı.
Aha evet.
O seni kurban oldum gül yüzlüm.
Demedim.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Bu kadar da korkmayın ayol. Kesin baskı yapıyor, gururuna yediremiyor Şehriban teyze.
Sen puanlamadan önce yorum yaptığında dedim ya, yirmi eşit parçaya böldük dedim.
Çevir gazı gelsin.
Top top olması gerekiyordu dedim.
Bu nasıl olursa olsun bakın.
Şefimiz nasıl derse öyle oldu dedim.
Bak bu bak buna baktım, tadını aldım.
Bir saniye, bir saniye. Daha Nur senin tabağın açılmamış.
Bunlar ikisi birbirine benziyorlar.
Sen niye şimdiden benim görümceye saldırıyorsun hayırdır?
Neden biliyor musun Cemile?
Evet.
Bak ben sana söyleyeyim mi?
Evet.
Beş bana da gelmiş olabilir. Hiç önemli değil. İkinci ve üçüncü, ben burada adaletli görümceleri seviyorum. İkinci ve üçüncü e, tabağı yorumlarken ikinci tabakla ilgili olumsuz şeyler söyledi. Ona iki verdi, anlarım. Üçüncü tabak bak benim de olabilir, dönüşün de olabilir. Dedi ki onun dedi püresini beğendim dedi. Ama dedi köfteleri aynı dedi. Gitti ona da iki verdi senin
Ne?
E tamam işte
baskından.
İkisi ya ikisi bak bak
köftelerine göre yorum yaptı.
Ya bizim orada püremiz yok mu, emeğimiz yok mu?
ikisi.
Bana da gelebilir, dönüşe de gelebilir.
Bak püre püre bak.
Tamam.
Niye adaletsizlik yapıyor? Bari ona üç, üç verseydi. Bir puanla belki
Vallahi kimse kusura bakmasın ha.
Hayır iki hayır iki iki, iki hayır.
Bugün Perşembe, yarın Cuma.
Ben bir şey
İşte baskı yaptığını kabul et o zaman.
Tabii baskı
yok
Tamam mı?
yaptım.
yok yapmadı.
Kesin baskı yapmışımdır.
Bir de bir şey söyleyebilir miyim?
Kesin yapmışımdır baskıyı.
Yapmadı hayır.
Bir şey söyleyebilir miyim? Sen şimdi Cemile sana zaten e, baskı yapsa bile sen kalkıp burada söyleyemezsin. Çünkü gururuna yediremezsin.
Sevgili Solmazcığım vallahi yapmamış, billahi yapmamış.
Anladın mı? Sevgili Şehriban teyze.
Gerçekten çok yoruldum
Yapmadı.
Sen burada söyleyip gururuna
artık ya. Gerçekten yoruldum artık.
Şehriban
yediremezsin ki.
Ya yapmadı, yapmadı.
ablacığım yapmadıysa ikinci puan, ikinci tabağa olumsuz şeyler söyledin, iki verdin onu. Üçüncü tabakta bunun dedim püresi güzel. Neden ona üç demedin?
İkisi aynı.
Evet.
İkisi aynı.
Bak hayır, köfteleri aynı dedim.
Ama işte o, o, o öbür te, köfteleri geçti onu.
Strateji yaptın ve sana baskı yaptın.
Evet.
He, kesin baskı yapmışımdır.
Hayır.
Kesin.
He he sen de he he de bak.
Sizce ben Cemile'nin baskısına uyar mıyım?
Uyarsın.
Uymam.
Peki. Tutalım bakalım birinci tabağa. Beş puan. Dönüş mü? Yağnur Fatih.
Şehriban Hanım beş puan verdiği bu tabaktaki karamelize soğanlı tavuk köfte için köfteler ince değil, içi pişmemiş olabilir ve yağlı dedi. Çok sıkı bir köfte, pişmiş, tadı güzel, soğanın tadını iyi aldım, karamelizesi güzel, baharat tatlarını aldım. Ben bu köfteyi sevdim, harika olmuş, püresi de mükemmel yorumlarında bulundu. Bakalım Şehriban Hanım'dan beş puan alan bu tabağın sahibi hangi şanslı gelinimiz?
Hazır mıyız?
Evet efendim.
Çek.
Aferin.
Ya nasıl bildim?
Allah!
Dedim buna gitti.
Tek suçum, tek suçum püremi yapmışım.
Evet.
Tuzlu olmuş dedi.
Köftemi doğru şekilde yapmışım. Tek suçum doğru yapmam değil mi?
Biliyorum ana.
Şefimi dinlemem ve dönüşünde yapamaması.
Hissediyorum.
Aa, teessüf ederim.
Aferin sana. Aynen yetiştiremedin.
Teessüflerimi sunarım.
Yetiştiremedin hayatım.
Niye yetiştiremedim?
Şeklin dağıldı.
Dakikasında, saatinde Fatih Bey özene özene yaptım. Bunlar acele yapacağız
Pişirmedin.
Ama benim
diye pat, pat
Pişirmedin.
Ha, haydi bak size ne diyor.
olmaz.
Bak size ne diyor.
çok tuzlu olmuş dedin ama.
Ben
Pişirmedin.
Yavaş yavaş
Evet.
dönüşün şeyine bakabilir miyim?
karamelize yaptım.
Çok tuzlu olmuş dedi.
Hakkıma girdi. Allah billahi hakkıma girdi.
Neresi tuz olmuş kız?
Bakın.
E bakın tadına.
Sen bir patatesin tadına bak.
Dönüşün köftesi çok şey yuvarlak bile değil, teker gibi yassılamış.
Yumuşak. Tavuk göğüsü fazla kızarmaz.
Bakın teker gibi.
Alttan üstten çevirmiş, yaslatmış, tekerlek gibi dönüyor
Evet.
Şimdi peki.
Fatih Bey.
Kenarları da olmamış.
Hepsi aynı. Hepsi aynı işte.
Kenarları olmamış ki.
Sen bak bunlar güzel kızarmış.
Anası olmazdı
Aslında
En azından
benimki top gibi.
Tavuk göğsü kızarmaz.
aslında köftelere puan vermek istemedi. Köfteler ona göre test. Şimdi hanımlar bir şey söyleyeceğim size. Niye biliyor musunuz?
Nınırt mı?
Hanginiz soğanı karamelize edip köftenin içine koyuyorsunuz?
ben yaptım.
Hepimiz.
Ben de
Hayır. Yani genel olarak evinizde.
Hiçbirimiz.
yok, yapmıyoruz.
Yok.
İşte Şehriban Hanım'a biraz ters gelmiş olabilir.
Evet. Ha, evet.
Ha?
Fatih Bey
Anladın mı?
Aa, buraya mı geçeyim?
şeklinden söyledi ama ya. Olur mu? Anladım ama yani şeklinden söyledi ya.
Biliyordu yanımızda şef de söyledi.
Bir de Fatih Bey püresi güzel dedi. Diğeri çok kötü dedi.
Bilerek yapıyor
Ona
Teker gibi
bunlar.
iki verdi. Niye hakkıma giriyor?
yassılamış.
Bari üç versin. Bir puanla kaybedebilirim.
Ama yarışma Yağmur.
Ya ben
Yapacak bir şey yok.
Ama kabul etmiyor.
onu uygun gördüm. Sevgili arkadaşım.
Devlet de yukarıda.
Buyurun sizi bırakıyorum.
Sevgili arkadaşım beş verirken bak tadım, bak beğendim, beş verdim. Doğru mu? İki kere sana beğendim, beş verdim.
Evet. İki kere beş verdi.
E bir de beğenmeyip de sana nasıl beş vereyim, bunların hakkını yiyeyim.
Şehriban teyze. Şehriban teyzeciğim bak ben bir puandayım burada.
Hayır.
Beğenip beğenmemen de değilim. Bak ben başka taraftan konuşuyorum, sen başka
Bak başka bir şey söylüyor sana.
Tamam ben anladım da hayatım
taraftan konuşuyorsun. Bak sen buraya geldin diyorsun ki bak bak
Sen niye ona üç vermedin mesela?
veremedim, veremedim. İkisi iki hak etti.
diyorsun ki ben diyorsun strateji yapmadım.
Veremezdi.
İkisi ayrı elden çıktı ama.
Gelinim bir saniye konuşabilir miyim?
Ben yapmadım ya.
İkiyi ben aldım, sen de aldın, konuştun. Diyorsun ki ben strateji yapmadım.
Yapmadım.
İkincisi de ne diyorsun? Bana, bana da diyor- diyorsun gelinin baskı yapmadı. Ama kalk, kabul et.
Yok yok.
Strateji yaptım kızım de.
Yok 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 ben asla etmem, etmem, etmem,
Bir tane beş kullanmam gerekiyordu de.
Olanlara, olanlara yap.
etmem, etmem.
Şehriban ablacığım ben de sana söylüyorum, Solmaz da söylüyor. Bir kabul et, bir kabul et. Zaten kız kendi ağzıyla baskı yaptığını söylüyor. E sen de puanlamada verdiğin yorumlarla kendini ele veriyorsun. Yani bunu gururuna yediremeyecek bir şey yok ki. Zaten baskın bir karakter Cemile. Baskı mutlaka alıyorsun.
Gerçekten yapmadım bak.
Ozanlarımız yapmaz.
Sen de artık var ya bak.
Arkadaşlar ya parmak sallamana gerek yok. Neyse onu verdim.
Olmayan tabağı verdi.
Dönüş yüksek puan aldığı zaman ozanlarımız strateji yapmaz.
Ama
Bir şey
Yapmayın.
Cemil
söyleyeceğim Cemile. Ben sen diyordun ya halka oynuyor, halka oynuyor diye.
Ders. Oynuyor.
Ben ilk günlerde diyordum ya halka oynamıyor, oynamıyor.
Hı.
Ya
Oynuyor.
Arkadaşlar,
Ozan'la bunun ne alakası var?
Oynuyor.
dünkü
Ozanlara da halka da biz de saygılıyız.
dünkü programda ben
Dönüş.
Oynuyor.
işte yine dedim bana az verdi, sana beş verdi. Yine dedim kadın doğruyu yaptı dedim.
Evet.
Kötüledim mi?
Hayır efendim, hayır.
Dinleyin.
Dönüşçüm.
Kızlar, sizce dönüş köftesini yanlış yaptığı için, yani tam yuvarlak değil de basık yaptığı için mi bu puanı aldı?
Hah,
Evet.
Evet bence demek ki
aynen, aynen,
Çünkü
e, Şehriban abla basık
aynen.
basık yapmamış ki.
köfteyi daha çok seviyor. Yani
Evet.
Çünkü ne dedi biliyor musunuz?
basık olması hoşuna gitti.
Üçüncü, üçüncü tabağı puanlarken köfteler böyle olmaz. Biraz dedi basık olur dedi.
Evet.
Evet.
Fatih Bey dedi ki yurt dışındaki köfteler top top oluyor dedi. Ben de dedim ki Şehriban ablacığım bize şefimiz yirmi eşit parçaya böl dedi. Böyle yap dedi. Avcumuzun içinde böyle yaptık dedim. Zaten izleyicilerim de görecek.
Kızlar sonuçta heykeltıraş değilsiniz ki biraz şöyle tıraşlayasınız.
Anam kurbanınız olayım ya.
Hayır canım ya, burada bak. Burası hata kabul etmiyor abla.
Allah delireceğim.
Hayatım.
Niye deliriyor kız?
Profesyonel bir yarışma bura.
Canım ben anlıyorum ya. Niye? Bakın arkadaşlar. Bak bu güzel. Bunlar ikisi e, aynı.
Ve yorumlarınız da profesyonel olması lazım. Biz bir puandan bile kaybediyoruz.
Püreye neden?
Olabilir.
Püreye niye vermedin o zaman?
Olabilir. İyi yaptın, boş ver. Tamam.
Püre bir püre fa- fazla değil.
Niye vermedin?
Hafif bir güzelliği vardı. Ben bir şey diyeyim.
Hafif.
Aa çok beğendim dedin.
Beğendim ama ama işte ikisi birbirine benzediği için birine fazla birine eksik veremedim.
Aa çok beğendim.
Vız vız. Vız vız.
Tam susun artık.
Pardon.
Allah vızıldıyorlar.
Şimdi.
Kafamın içinde vızıl vızıl.